Hoş geldiniz. Ee, kısaca kendinizden bahseder misiniz? Yağmur, seninle başlayalım önce.
Ben Yağmur Uğur, Doğa Koleji'nde dokuzuncu sınıf öğrencisiyim.
Tamam. Siz?
Ben Yağmur, Yağmur'un annesi Yasemin Uğur. Mustafa Kaçıkoç Anadolu Lisesi'nde matematik öğretmeniyim. Ee, Yağmur en küçük kızım, iki tane abisi var. Yağmur burada eğitim öğretim hayatına devam ediyor.
Teşekkür ederiz. Ee, Yağmur, L G S çalışma süreci nasıl geçti? Bu süreçte en zorlandığın an neydi?
En zorlandığım an aslında başlardı. Çünkü başlarda hiçbir ders bilmiyorsunuz ve bu yüzden süreci daha yeni tanıdığınız için bir stres içinde oluyordunuz. En zorlandığım anlardan biri başlangıç anlarıydı ama bir program ve bir düzene koyunca her şey düzenli gitti ve stresim azaldı.
Çok güzel. Peki bu süreç senin için nasıldı? Nasıl çalıştın? Nasıl hazırlandın?
Ee, genel olarak ana derslere ağırlıklı çalıştım. Ee, bazen ara derslere, özellikle yazın dönemlerinde ara derslere daha fazla ağırlık veriyordum. Ana dersler e, kırk kırk böyle genel olarak o yönlerde gitti ve deneme üzerine, branş denemeleri üzerine çalıştım.
Teşekkür ediyorum. Peki Yasemin Hocam, bir ebeveyn olarak bu süreç sizin için nasıl geçti? Ee, bu süreçte yaşadığınız zorluklar nelerdi?
Ee, Yağmur genel itibariyle sorumluluklarının bilincinde olan bir çocuktur. Ee, o yüzden e, yanında hep destekçiydik. E, İster istemez bu L G S sürecinde bazen denemeler çok iyi, bazen istediği gibi sonuç olmadığı zaman üzüntü anında e, ona destek veriyordum. Kendine güvenmesi gerektiğini, her denemenin aynı olamayacağını ama gayet güzel bir L G S dönemi geçirdik.
Hı hı.
Düzenli, planlı çalışan bir çocuktu. Yani bu sadece sekizinci sınıfa bağlı değil.
Hı hı.
Bütün eğitim öğretim hayatınız boyunca düzenli ve planlı çalışırsanız istediğiniz hedefe ulaşırsınız. Hayatımız düzenli ve planlı olmalı. Yağmur da öyle bir çocuk. Onun meyvelerini de topluyor. İnşallah da toplamaya devam edecek.
İnşallah. Peki bu süreçte zorlandığınız bir anınızı hatırlıyor musunuz? En zorlandığınız an.
En zorlandığım an, L G S sınavından çıktıktan sonra yaptığı, daha sınavdan çıktığımız anda bir soruyu yanlış yaptığını hatırladı ve çok üzüldü.
Hı.
E, halbuki çok basit işte, e, bir dikkatsizlik hatası. E, tabii ki sınav stresi e, ile her şey olabiliyor. O, o aklımda kalan şu anda.
Tamam.
Öyle hocam.
Teşekkür ediyorum hocam. L G S sizin için ne anlama geliyor? Önce Yağmur'la başlayalım.
L G S aslında hayatın bir parçası ve zorluğu aştığımız bir yer. Ama Y K S daha önemli. Bu yüzden L G S'ye bu kadar anlam yüklemeyi doğru bulmuyorum. Evet, lise hayat için önemli ama L G S bu kadar hayata strese girecek bir şey değil bence.
Teşekkür ediyorum. Siz hocam?
E, Evet, ülkemizin gerçekleri sınavlar, ee, başarımızı ölçen sınavlar hayatımızda. Ee, Ama kızımın da dediği gibi hayatın sonu değil, her şeyin bir e, başlangıcı sonuçta lise, lise giriş sınavı da olsa, Y K S de olsa bir yön çizmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Kişi hedefleri ve amaçları belliyse eğer o başarıya ulaşmak için elinden geleni yapıyor sonuçta. E, o sınavda da gereken performansı gösteriyor.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, Yasemin Hocam, bu zorlu süreçte herhangi bir şeyi kısıtlama ihtiyacı hissettiniz mi? Ee, varsa bunlar nelerdi?
Yani yalnız sorumlulukları bilen bir çocuk olduğu için biz biraz daha farklı bir yapıdayız. Yani ben herhangi bir şeyi kısıtlamadım. O da zaten e, gerekmediği sürece tabletti, telefondu vesaire ilgilenen bir çocuk değil. Ama çocuklar yedi yirmi dört de test çözmemeli, e, planlı düzenli olmalılar, ders çalışmalı, kitap da okumalı, sinemaya da gitmeli, her şeyi vaktinde ve saatinde yapmalılar. Yani Yağmur öyle yapan bir çocuktu. Eee Bir planı vardı, çözmesi gereken soruları vardı ama onlar arasında e, filmde izliyordu, e, kitapta okuyordu, gereken kültürel faaliyetleri de yapıyordu.
Ne güzel. Çok güzel. Peki Yağmur, e, L G S sürecine dönseniz neleri değiştirmek isterdiniz?
Belki biraz daha yeni nesil matematik sorusu çözebilirdim. Ya da paragrafı bir tık daha arttırabilirdim. Aslında dikkat üzerine yoğunlaşmak isterdim L G S'de.
Anladım. Hocam siz var mı değiştirmek istediğiniz bir şey?
Yok yani Yağmur bence başarılıydı, çok da başarılıydı, L G S sürecinde de başarılıydı. Birazcık heyecanlı yenmesi gerekiyordu sınav ama tabii ki daha yaş olarak on dört yaşındalar.
Hı hı. Evet.
O e, sınav süresinde heyecan, stres ister istemez olacaktır. Heyecanını kontrol etmek de önemli.
Hı hı.
Yalnızca bilgi ölçmüyor sınavlar. Kişinin e, heyecanını kontrol etmesini de ölçüyor. E, hepsi birden olduğu zaman da en iyi sonuca ulaşıyorsunuz.
Evet. Bir ebeveyn olarak hocam bu süreçte kendinizi nasıl rahatlattınız?
Kızıma güveniyordum. Elinden gelenin en iyisini yapacağını biliyordum. Onun için rahattım yani.
Ee, Yağmur, sen bu süreçte stresini azaltmak için uyguladığın yöntemler var mıydı? Neler yaptın?
Genel olarak yani çok bir şey yapmadım. Ben kendimi stresli olarak görmüyordum sınav anına kadar. O yüzden bu konuları göz ardı etmiştim aslında. Herhangi bir uyguladığım bir metot yok.
Aslında planlı ve düzenli çalışmanın meyvelerini yedin gibi orada.
Evet.
Yani çünkü planlı ve düzenli çalışınca stres seviyemiz de azalıyor. Çünkü kendime, kendimize güvenimiz artıyor orada. Ee, ama muhakkak kendini rahatlatmak için de, yani annenin de biraz önce dediği gibi sürekli ders ders üzerine değil. Ee, yaptığın işte hobi olabilir, kendine iyi gelen bir şey olabilir. Bunlardan bahsetmek ister misin?
Bazen dışarı çıkıyordum. Yani özellikle çok şarkı dinleyen bir insanım. Çünkü şarkı insanı rahatlatan bir şeydi.
Hı hı.
Bazen dizi film izliyordum. Bazı günler çok böyle bunaldığımda ders çalışmayı bırakıp o günü boş geçiriyordum. En azından kafam bir resetlensin diye.
Hı hı.
Ee, peki hocam, mesleğiniz gereği bu sürecin hep içindesiniz, sınav sürecinin içinde.
Evet, evet.
Ee, mesleğinizin faydasını Yağmur'un bu sürecinde gördünüz mü? Ee, hissettiniz mi? Size katkısı oldu mu?
E, mutlaka, çünkü ben bir eğitimciyim. Uzun yıllardır bu işin sektörün içindeyim. E, gençlere yaklaşımım, onu, ona güven vermem, bebekliklerinden beri çocukların içine de yüklediğim şeyler mutlaka e, öğretmen bir anne olmamın, eğitimci olmamın etkisi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Ee, peki şu an L G S sürecinde olan öğrencilere ve velilere önerileriniz var mı? Nelerdir? Yağmur'la başlayabiliriz.
Bu kadar strese girmesinler, çocukların üstlerine bu kadar yük bindirmesinler ve bu kadar beklenti içinde olmasınlar. Çünkü bir çocuk eğer ki düzenli ve planlı çalışıyorsa elinden geldiğini zaten yapacaktır. Bence velilerin buradaki amacı onların düzenli, planlı ve sorumluluk sahibi şekilde çalışmalarını sağlamak olmalı.
Bu velilere önerimiz oldu. Peki bu süreci yaşayan öğrencilere önerileriniz var mı?
Ee, biraz daha rahat girmeliler. Özellikle ana derslere ağırlık vermeliler ve kendilerine güvenmeleri gerekiyor. En başta özgüven gerekiyor.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Hocam sizin var mı önerileriniz?
Yağmur söylenecek her şeyi söyledi. Yağmur'un söylediklerine katılıyorum.
Hı hı.
Gerçekten çok haklı. Düzenli planlı olmalılar, kendilerine güvenmeliler. Ee, geçmişten beri düzenli ve planlı çalışıyorsa, konuları öğrenip bunları pekiştirmek için sorular çözüyorsa ve kendine de güveniyorsa istediği başarıyı yakalayacaktır. Hepsine başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için. Ee, biz de buradan bu süreci yaşayan tüm velilere ve öğrencilere e, başarılar diliyoruz şimdiden. E, vaktinizi de e, bize ayırdığınız için tekrardan teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Burada Doğa Koleji, geleceğe yürüyor o hep umutla. Sevgi saygı dolu bir nesil.